Efendim, Baysal T V mutfağında ne yaptım efendim? Bahçemizden, e, asma ağacından efendim yaprağı e, koparttım. Güzelce haşladım efendim ve içini hazırladım. Çok güzel bir şekilde efendim incecik sardım. Çünkü Adanalı olduğumdan dolayı efendim. Evet, kalem gibi sarma efendim. Bakalım nasıl olacak. Evet, tencerenin altına efendim önce yaprakları e, dizdim efendim. Şimdi az sonra kalem gibi sarmış olduğum e, sarmayı tencereye dizeceğim efendim. Evet, yaprak sarmasını kalem şeklinde sardım. Altına yaprak döşedim efendim. Ve sarmaları bu şekilde tencereye dizdim. Yaprakları tencereye dizdikten sonra efendim burada biber salçası var. Burada da domates salçası. İkisini karıştırdım. Şöyle karıştırıyorum. Evet. Şimdi şöyle ilave edeceğim efendim. Az daha su alacağım. Çok az bir şey. Evet, şu şekilde efendim. Çeşmeyi kapatalım. Ay. Çeşmeyi kapatalım. Ve şimdi ne yapıyoruz efendim? Buradan e, sıvı yağ ilave edeceğiz efendim. Evet, sıvı yağ ilave ettik efendim, görüyorsunuz. Yağımızı alalım şöyle. Tekrar şuraya koyalım efendim. Ondan sonra ne yapıyoruz efendim? Ha, tuz. Evet. Şimdi bir de tuz ilave edeceğim efendim. Şöyle. Evet. Tuzumuzu da ilave ettik. Şöyle bırakalım tuzumuzu efendim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ee, salça, biber salçası, domates salçasını suda e, erittim efendim, gördünüz. Ee, onu ilave ettim. Üzerine e, Yağ ilave ettim, tuz ilave ettim. Şimdi efendim şu tabağı şöyle üstüne koyuyorum. Evet. Ve kapağını örtüyorum. Nereye gidiyor yaprak sarmam? Sarmamız efendim. Ha. Ocağı kısık ateşte yaktım ve ocağa koydum. Bakalım yaprak sarmamız nasıl olacak efendim? Elimle kalem gibi sarmış olduğum yaprak sarması efendim. Burada aheste aheste kısık ateşte pişerken e, tabii ki Günnur Lalüsü yatıyor ama Günnur Lalüsü hep bana sürpriz yapacak değil ya efendim. Ben de ona bir sürpriz yapayım dedim. Evet, gidelim bakalım. Ne almışım ben de efendim? Evet, ne almışım efendim? Ne kadar güzel. Merinoshalı. Görüyorsunuz efendim. Burada da ben varım efendim. Buraya da astım. E Günnur geldiğinde de resim çekiliriz. Ondan sonra yine böyle büyütürüz efendim. Onu da yan tarafa asarız böyle. Evet. Beslenme çık buradan çişmiş. No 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 no. Nasıl efendim? Beğendiniz mi? Efendim e, bir yandan e, yaprak sarmam e, pişerken aheste aheste böyle kısık e, bir ateşte efendim. Burada da pirzola yaptım. Biber kızarttım. Salata. Evet efendim. Ay efendim e, yaprağım daha pişiyor. E, burada çilingir sofram var. E, biliyorsunuz bir az, az önce söylemiştim. Dünden kalan pirzolam. E, biber kızarttım. Salata yapmıştım. Yaptım efendim. Burada kavunum var. Burada eriğim var efendim. Burada da kirazım var. Burada da buzlu suyum var efendim. Evet, görüyorsunuz. Evet efendim. Elimle sarmış olduğum yaprak sarması her ne kadar zahmetli olduysa, uğraştırdıysa buyurun efendim. Ne kadar güzel. Kalem gibi sarmışım, ellerime sağlık efendim. Bir de şurada şeyden gösterelim efendim. Nasıl göstereceğim şimdi bunu? Şöyle. Görüyor musunuz efendim? Ya bu tenceredeki hali. Bu da efendim tabakta servise hazır, yemeğe hazır efendim. Evet, bugün BAYSALTV mutfağında neler vardı efendim? Ay.
Görüyorsunuz efendim ne kadar güzel oldu sarmamız. Yaprak sarmamız efendim.